27 Aralık 1571'de dünyaya gelen Johannes Kepler, matematikçi, astronom ve gökbilimcidir. 17. Yüzyılın bilimsel devriminde Astronoma Nova, Harmonik Mundi ve Kopernik Astronomi Özeti adlı çalışmalarına bağlı olarak şahsen ortaya çıkardığı Kepler'in gezegensel hareket yasaları ile tanınır. Ayrıca bu çalışmalar Isaac Newton'un evrensel yerçekimi kuvveti teorisine dayanarak sağlanmıştır. İmparator II. Rudolf döneminde İmparator matematikçi unvanı verilerek imparatorluk memuru olarak çalıştı ve onun iki varisi Matthias ve II. Ferdinand dönemlerinde de bu görevlere ulaştı. Bu dönemlerde Linz'de matematik öğretmeni ve General Wallenstein'ın danışmanlığı görevinde bulundu. Bunların yanında optik bilimin temel bilimsel prensipleri üzerine çalışmalar yaptı. Kepler tipi teleskop adıyla anılan bir kırıcı teleskopun geliştirilmiş bir tipini icat etti ve kendiyle aynı dönemde yaşamış olan Galile'nin teleskopik buluşlarında da ismen bahsedildi. Kepler, astronomi ve astroloji arasında net bir ayrımın olmadığı fakat astronomi ve fiziğin belirgin bir şekilde ayrıldığı bir dönemde yaşadı. Kepler, bilimsel çalışmaları içine dinsel tartışmaları da ihtiva etmiştir. Bu bilimsel düşünceye dinsel ihtivalar yapmasına neden şahsi inancıdır. Kepler kendi hazırladığı yeni astronomiyi göksel fizik olarak tanımlamıştır. Kepler'a göre göksel fizik, Aristo'nun metafizik eserine bir giriş yapma ve Aristo'nun Gökler Üzerine eserine bir ek olarak hazırlanmıştır. Böylece Kepler, astronomi olarak bilinen gayet antik fiziksel kozmoloji geleneksel bilimini değiştirmiş ve yerine astronomi bilimini evrensel matematiksel fizik olarak ele almıştır. 15 Kasım 1630'da hayata gözlerini yummuştur.